Efendim, geçtiğimiz haftalarda ekranlarınıza getirmiştik. Çocuğu down sendromlu doğan aile doktora açtığı tazminat davasını kazanmıştı. Bu karar bazı fırsatçı avukatları harekete geçirdi. Sosyal medyadan tazminat hakkınız var şeklinde paylaşımlar yaparak kendilerine çocuğu down sendromlu doğan müvekkiller aramaya başladı. Bu ilanlara doktorlardan tepki geldi.
Down sendromlu olduğu için bu davayı ben açmadım. Çocuğumun hakkı olduğu için bu davayı açtım.
Yerel mahkeme kararıyla yirmi bir milyon civarı bir tazminata karar verildi.
Down sendromlu doğumun ardından doktorun tazminat ödemesine hükmedildi. Bunu duyan başka avukatlar da sosyal medyadan Down sendromlu müvekkil aramaya başladı.
Maalesef bu iş biraz bazı avukatların para kazanma şekline dönüşmüş durumda.
Kocaeli'de yaşayan aile çocuğu Down sendromlu doğunca doktoru suçladı.
Taramalarında negatif risk çıkmıştı. Ama tabii diğer bunlar yüzde yüz garantili sonuçlar olmadığı için bu şekil bebekler doğmakta.
Uzmanlar böyle söylese de mahkemenin verdiği tazminat kararının ardından avukatlar sıraya girdi. Avukatlar da sosyal medyada adeta ava çıktı. Down sendromlu çocuğu olan ailelerle iletişime geçip onları hekimlere karşı tazminat davası açmaları konusunda ikna etmeye çalışıyorlar. Bu ilanlara Türk Jinekoloji ve Obstetrik Derneği tepkili.
Instagram'da, çeşitli billboardlarda biz bunların e, örneklerine e, rastlıyoruz.
Ancak uzmanlar eğer böyle devam ederse yakında kadın doğum uzmanı bulmak zorlaşacak diyerek bu gidişe itiraz ediyor.
Şu anda kadın hastalıkları doğum uzmanları en son tercih edilen beş branş içindeler. Gebeleri takip edemeyecek e, duruma gelirsek bu ülkemiz açısından e, pek de iyi sonuçlar doğurmaz.